Joker diss yayınlamış la.
Burry Soprano Show, ladies and gentlemen, welcome. Kulaklarım tıkalı artık etrafımı saranları, zehirledim kanımı hemen tüm yarasaları. Dinlemiyorum anlattığınız bu masalları, uykuya daldığımda rüyalarına kara basarım.
Oyundaki sesini kapatsana.
Mary Jane'le aşk mı?
Bir dakika.
Amcık azdı bu geçirdiğin kaçıncı rhyme spazmı? Hayatımda altı kez üst üste olan iki şey var: Jokzilla ve orgazm. Uyuşturucu müptelasından başka bir şey değilsin benim için. Punch ile disin anlamını bilmeden bir daha söz karalamasan olmaz mı?
Trabzonlu diyorsun <laughs> adam başında.
Garda karşılaştık sanıyorsan halüsinasyon görmüşsündür aslında. Biliyordum tren gibi yük çektiğimi de iyi oldu bu öküz itirafı aramızda kalsın. Senden kırk sekiz kilo fazla, on sene büyük ve on sekiz sene eskiyim, hiç şansım var mı? Açtım ağzımı ve taştı sabrım, dur kaçma soprano şakkalan sakinim sahi çakma kokainadan başka kaç çalıntı parçam vardı. Söylemesem çakmazlardı ama işim punch ve de bu çapraz kafiyelerle olayım yok çarşaflarla.
Kendi.
Seni harcarım oğlum ben rhyme sıçarken altın takıyorlardı maşallahına. Çok pardon, rhyme yaptığını sanıp saçmalarsın. Sahte dolarlarla fotoğraf atmasan harbiden paran çok sanardım. Ama yüz kişiyle karşıma çıkamazken nasıl dayayacaksın silah şaka ama Mary Jane'i Spider-Man'e yazdığını söylediğin gibi buna da inanacaklar mı? <laughs> Çok çakalsın. Keşke hiç Joker'e bulaşmasaydım dediğine eminim. Bu şapkadan tavşan çıkartmam lan, yok şakam tırs. Kelimelerim fıs, şu desibeli kıs da kafamızı dinleyelim. Nakaratı kuzenine yazdırmışsın Miami Yasin'den çalan hırs. Hit peşinde koşsam pop rap yapabilirim değil mi çok net. Ama diyorum piyasaya fuck that shit. Young Sohbet çöp gitti.
Oğlum dur la dur.
Rhyme flow rap son teknik. Android yok i rap çift işlemci değil dört çekirdekli beynim ve rock klasik too limited let's go.
Nere lan?
Dengim yok derdim bol para ve metropolde ghetto çetesi gibi poz vermek olsaydı bunu çoktan başarırdım. Kafanı sok soprano. Çok kolay olmadı mı bu rekor? Go home Yankee dön eve defol. Wu-Tang çay içmiyormuş vaylen. Sen demesen bilmiyordum aynen.
Oyun sesi kapalı.
Ama iki bin onlu gençlerin ot içmelerini savunduklarını zannetmem.
Az bekle.
Onlar yaşıyordu bunu manen. Sen reklam ediyorsun halen ve kim ne bok kullanırsa kullansın çocukları zehirlemene müsaadem yok. Eğer olayın buysa madem niye değişip duruyor ifaden? Mary Jane bir hatun olmadığına göre sana müebbet verdim irademdir. Şunu bil hiç kimse idolüm değil. İçine çekildiğim bu polemiğin arkasına saklanma izinden gittiğim şeyin adı başarı ve başarı da bugün Spotify'la ölçülmüyor ki. Boynundaki platin giyotin piyon fil kale at bana şah çekemez umrumda değil all day smoke weed. Durduğum yer kompleksi kopillerin asla ulaşamayacağı bir Jokzilla kalesi ve de kapıdakileri smokinle mezara gömüyorum lan hepsi fosil. Aramızdaki farkın ismi çap. Paranın amına koyayım sikik bir çağın en kötü rapçisi bana dikildi şansıma. O nasıl bir ses sana ototune şart. Sen diss yapma sen Twitter'a yaz. Hatta kasma hiç klozete bırak. Mikrofona kusma bir poşete çıkar. Senin gibiler asla rakip olamaz bana. Kulaklarım tıkalı artık etrafımı saranları zehirledim kanımı
Joker mahvetti.
dinlemiyorum anlattığınız bu masalları, uykuya daldım
Böyle bir şey yok. Burry Soprano diss attığına pişman olmuştur şimdi.
kulaklarım tıkalı artık
Efsane ya. Joker bir efsane ya.
zehirledim kanımı hemen tüm Dinlemiyorum anlattığınız masalları, uykuya rüyalarına karabasanım.
<laughs> Fatih Abuton. Bunu yayından sonra bir on kere daha dinlerim herhalde. Adam efsane ya. Can indik mi la?
La öldün bile, kalk geç oraya.
La oğlum. Neler oldu neler.